Baksana şu adamın haline ya. Ulan sen ne içtin lan? He? He. Heh. Şöyle. Kukuk. Kukuk. Kukuk kukuk kukuk. Al sen şunu şöyle tut. Yanlarına dokunmadan ha öyle. Fena tepiniyor ha. Bunlar da hiç de yarası marası yok galiba. Bir tek kanadı kırılmış. Evet. Görüyorsun değil mi sen?
Ha.
Öyle öyle yukarı aşağı yapma. <laughs> Sabit tutacağım öyle böyle sabit.
Ha.
Öyle görüyorsun değil mi? Allah Allah, çok ilginç. Bak arkadaşlar burada bak. Ha. Ha arkadaşlar. Ha, şimdi ben bunu da kesemem işte. Üzülürüm ben buna. Ama önceden düşseydi bitti gitti. Sen bunu sen keseceksin. İbo keser ama.
Bu kestir bu ya.
İbo keser. Al biraz tut eline. Fırlar gider ha. Elin çok tepiniyor. <laughs> Kerata ya. Ay anasını Mustafa.
Oynama. <laughs> Elimi düdükleyecek vallahi.
Hadi ya.
Allah Allah.
Bir şey yapamaz ki.
Yapamaz da yani. Öyle. Kızdı o bile kızdı.
Çok yürümüş ama ayakları şeyli ya.
Ha.
Buradan oraya vurur diye girmiş gitmiş be.
Kopa bakayım şöyle onu.
Kesiver, kesiver. İbrahim abi.
Lütfen Bismillah, Allah Ekber de.